Mermi sıyırdığı için çok şanslısın Fırat. Hepsi börekçi kızın sayesinde. O olmasaydı Ekrem abi çoktan selam vermişlerdi Ya ağzından yel alsın be abi. Ekrem abinin verdiği antibiyotikleri içersen birkaç günü hiçbir şeyin kalmaz. Öyle değil mi Ekrem abi? Tabii tabii. Saatlerini aksatma yeter. Eyvallah Ekrem abi. Ee, seni de yorduk buraya kadar. Rica ederim. Hayırlı. Esnaf, yolcu et. Ha, getir Rainer bacım. Sağ olasın. O ne ya? Vallahi paça çorbası. Aç değilim istemem. Ya karnın doysun diye değil zaten. Şifa niyetini içeceksin. Ya hadi başkan başla. Hadi. Vay be. Vay be demek ben siz adamlarla aksiyona giriyorsunuz. He? Aşk olsun size abi yani. Vay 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 laflara bak ya. Orada olsaydın ne yapacaktın lan Narin? Oğlum senin elin silah tutmaz, bileğin adam indirmez. Sen Allah'ın yarattı gereksiz bir kulsun işte. Tövbe ya Resulallah ya. Bak beni böyle konuşturup bina sokuyor ha. Bak benim boşnak damarıma basma, sabah sabah fena olur ha. Ha sen benim çerkez damarıma basarken iyi ama ha? Ben senin nerede çerkez damarına basmışım? Ya sen demedin mi geçen gün çerkezleri dans edemez diye? E sen de demedin mi boşnaklar kahveyi yandan şekerli içer diye? Lan yandan şekerli içmiyorsunuz mu? Sen nereden biliyorsun? Beyler, şu etnik özellikleri tartışmayı sonraya bıraksak da işimize baksak. Mestan, sabahki çatışma polise nasıl intikal etmiş? Bir şey bulabildin mi? Abi o bölgede tek bir tane mobese kamerası olmadığından yani kör nokta diye saldırmış olabilirler. Hala Cemil'in adamları mıydı diyorsun? Bilemiyorum. Sokaklardaki tanıdıklara haber salın. Kimse bir şey görmüş mü, duymuş mu bir sorun. Tamamdır, olmuş bir. Ya abi, ayı bir ol. Saadettin, Kireç, Yatta, Ara, Necati hepsi yapmış olabilir. Yani sonuçta bunlar senin hep kelleni isteyen adamlar. Başkan, ne düşünüyorsun? Börekçi kızı. Bir teşekkür bile edemedik kıza ya. Ya dur, nereye? Ya hastaneye bir sorayım. Nasıl, ne olmuş, nedir? <laughs> Abiciğim, bugün bir otur bir dinle. Yarın üçümüz beraber gideriz. Ya, gereksiz bile doğru söylüyor. Başkan, bu saatten sonra seni tuvalete bile yalnız göndermeyiz. Her. İyi, tamam. Öyle olsun. Ha? O zaman bana bir gömlek falan ayarlayın. Anam bu halde görmesin. Tamam, tamam. Onu ben ayarlarım. O bende. Saltuk, sen de bankadaki işleri hallediver. Tamamdır. Merak etme. Hadi. Başkan, bak bu çorba bitecek. Bir yere de kıpırdama, hadi, hadi başla. Tamam. Yürü, yürü, yürü. Hmm. Kızım anneme bir şey söylemedin değil mi? Cık, söylemedim ama söylesem iyi olacak galiba. Hayır hayır sakın şimdi üzülmesin boş boşuna. Kızım beni buradan çıkarman lazım. Bir git bak bakayım kapıya kimse var mı? Aa ne oluyor be? Ya hadi anlatırım hadi bak bak sabah hastanenize bir hasta getirmiştim. Durumunu nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum. Hastamızın adı neydi bakalım? Bilmiyorum. Keşke bilseydim. Özür dilerim ama yakın değilseniz görüşemezsiniz. Hanımefendi bakın. Kızcağız gözümün önünde düştü bayıldı. Sadece durumunun iyi olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Yani... Acildeki doktor beni görünce tanıyacaktır. Böyle Kısa boylu, kır saçlı bir beydi. Kimi getirdiğim o biliyor olmalı. Suat Hoca'yı söylüyor olmalısınız. Bir bakalım. Lütfen hmm. saat kaç? Hmm. Bir buçuk. Kızım annem birazdan arar nerede kaldın diye ya. Ay bizim hemen börek mı almamız lazım iskeleden. Şimdi görmezlerse şüphelenecekler. Ya Nazlı ne sandı? ya? Şimdi bunu mu düşünüyorsun? Kızım çoktan biri almış götürmüştür zaten. Yani kaç paralık şey veririz parasını alırız yenisini. Muhallat teyze de benle olduğunu söylersin olur biter. Getirdiğiniz hasta kalp atış hızı çok yüksek olduğu için bayılmış. Durumunu stabil hale getirip uzman arkadaşa sevk ettik detaylı kontrol için. Şu anda 607 numaralı odada kalıyor. 607 yatan hasta odasında yok. çıkışını mı yaptırdı? Bakar mısın? Yo hayır. Bu beyefendi de onu soruyordu şimdi. Anlaşılan getirdiğiniz hasta firar etmiş beyefendi. Bazen hastane masraflarını ödemem için böyle yapıyorlar maalesef. Siz faturayı çıkarın, masrafları ben öderim. Allah çok ah. iyi oldu şu Hazretlerine geldiğimiz mahalle. Zaten amacım İstanbul'da ne kadar hazret varsa ben hepsini dolaşıp dua ettim. Benim şu iffet hayırlı bir kısmet bulsun oh. diye. Ha bu da son vallahi gidecek başka hazret kalmadı. <laughs> i̇ffet deli doldur ama akıllı kızdır. O zamanı geldiği zaman en iyi kısmeti o bulur kendine. <laughs> Lan yok, yok. Kendi bulmasın muhalle? O kendi giderse ya şarkıcıya gider ya dizi artistine vallahi. Ay küçüklüğünden beri şu Nazlı'nın huyundan suyundan... ...bir parçacık bir şey kapsın diye dua ettim. Bana. Nerede? <laughs> Biliyorsun üniversiteye falan da gitmedi. Ama Nazlı öyle mi? hem akıllı hem gayretli. Ama talihsiz işte be ya. O zaman yine içimsiz sızladı vallahi ha. Ay deme öyle Atife'cim deme öyle ya. Yani benim kızım inşallah iyileşecek. İnşallah o evden beyaz gelinliğiyle telli duvaklı çıkacak. Allah'ın izniyle Allah'ım ya. İnşallah şey. muanne inşallah. <laughs> ah, ah, ah. <laughs> Dur bak. Hah bak arıyor. Ha. <laughs> ah Nazlı canım. Gittin mi eve çocuğum? Yok anne. İffetleyim. O da sıkılmış dükkanda da çıktık şimdi biraz dolaşıyoruz. Tamam tamam. Aman aman evladım üşütme tamam mı çocuğum? Tamam. Tamam anneciğim merak etme. Hadi bak biz de Atifet teyzenle Hazreti Yuşa'ya geldik. Onun da selamı var. Sen de çok selam söyle. Ben akşam yemeğine evde olurum. Hadi görüşürüz anne. Ne oldu ne diyor? Atife teyzeyle Yuşa Hazretleri'ne gitmişler. Dedim sana sabah. Bak demek ki seninki de sana dua etmeye gitmiş. <laughs> Senin hemen kalpmenli olman lazım. Bak hayatın tehlikeye girer. Nazlı, yoruldun mu? Nazlı. Al su iç. İyi misin? Ee anlatmadın. Nasıl bayıldın? Kim götürdü seni hastaneye? Telefonda anlatamam demişti. Feth. Sence ben hiç yaşadım mı? Hayda. Ne biçim soru kızım o? Yaşıyorsun ya işte. yaşamak mı diyorsun buna? Kendimi bildim bileli hep hastayım. Hep korkarak, hep dikkat ederek, hep bir kenardan izleyerek yaşadım. Şu lanet olası kalp hastalığı yüzünden ne sokakta koşup oynadım ne de bisiklete bindim. Herkes gezip tozarken ben evde iyileşmeyi bekliyordum. İki tane ameliyat oldu. İki tane. Aylarca hastanede yaşadım. Hiç isyana tuttum. Hiç. Bir gün şu hastalık geçer de iyileşirim diye umutla sabrettim. Normal, sağlıklı bir insan olurum diye hep bekledim. sabrettim. Eğer hepsi boşunaymış. Ben salak gibi umutla sabrederken... ...herkesinki gibi bir hayatım olacağını beklerken... ...aslında hiç yaşamamışım bir herifi. Tamam. Tamam, sakin ol. Sinirim bozulmuş kızım senin. Nazlı... ...doktor kötü bir şey demedi değil mi? Nazlı söyle bak gider kendim öğrenirim. Ben iyi değilim Efe. Ben iyi değilim. Hastalığım daha da kötüleşmiş. Bir kriz daha geçirirsem öleceğim. Öleceğim ben İffet.